Bu seçimde nasıl bir strateji izleyeceğimizi zaten köşe yazarlarına da anlattık, medyaya da anlattık. Herkes de biliyor. Anadolu Ajansı'nın bu seçimde izleyeceği stratejiyi herkes biliyor. E tabii ki anlattık. Bakın, Sözcü gazetesi muhalif gazete olarak kabul edilen bir gazete Türkiye'de. E Saygı Öztürk Bey geldi, sistemimizi dinledi. Ben hatta orada bir şey söyledim. Eğer vermiş olduğumuz hizmetten memnun kalmazsanız, biz veriyi durdurursak, manipülasyon yaparsak, dezenformasyon yaparsak, veriyi manuel elle girip kafamıza göre yazarsak bize dava açın dedim. O da Sözcü gazetesinde bunu köşesinde yazdı. Ve ben o gün Sözcü gazetesi yazarı Sayın Saygı Öztürk'e bir şey daha söyledim. Dedim ki bir gün sonra müşterilerimizi arayacağım. Diyeceğim ki vermiş olduğumuz hizmetten memnun kaldınız mı? Eksiğimiz, hatamız, kusurumuz var mı? Bakın bugün tek tek arıyorum. Söyledikleri tek şey var. Hatta bazı müşterilerimiz, onlara özel teşekkür ediyorum. Ben aramadan onlar beni aradılar ve verdiğimiz hizmetten dolayı teşekkür ettiler. Ve ben bu teşekkürü iki bin beş yüz basın emekçisi, Anadolu Ajansı çalışanı için kabul ettim. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bakın burada emek var. Burada özveri var. Biz seçimlere ilişkin ilk toplantıyı, hazırlık toplantısını iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında yapmışız. Bu ülkede işini iyi yapan insanlar var. Planlı, programlı çalışan insanlar var. Ve bu kurum Anadolu Ajansı işte böyle bir kurumdur. on beş ay önce biz bu sistemi kurduk, bu sistemi çalıştırıyoruz şu an. Bütün provalarını yaptık. Her şey santim santim hesaplandı. İşimizi iyi yapıyoruz ve ben iki bin beş yüz basın emekçisi arkadaşıma buradan sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu seçimlerden alnımız ak, başımız dik çıktık. Mahcup olmadık ama mahcup ettik. Kim Anadolu Ajansı'na o akşam yalancı demişse, manipülasyon yapıyor demişse, dezenformasyon yapıyor demişse hepsine dava açacağız ve hukuk önünde hesaplaşacağız. Ve arkadaşlarımızın görmüş oldukları zararlar var ise onlar da kişisel davalarını açacaklar. İnsanları kışkırtmak, toplumun düzenini bozmak bu kadar kolay bir iş değil. Hele hele bakın Anadolu Ajansı yüz üç yıllık bir kurumdur. Anadolu Ajansı'nın Kurtuluş Savaşı döneminde Mustafa Kemal Atatürk tarafından bir karar alınmıştır. Anadolu Ajansı görevlilerinin görev yapmasını engellemek vatana ihanettir demiştir yüz üç yıl önce Mustafa Kemal Atatürk. Anadolu Ajansı'nın işini dosdoğru, düzgün, prestijli bir şekilde yaptığını tüm Türkiye kamuoyu gördü.